Merhaba emekçi halkımız. Bugün yedi Eylül iki bin yirmi üç tarihinde günün haberleriyle karşınızdayız. Almanya'da yüz yirmi dokuz A B yasalarına karşı açlık grevi direnişinde Eda Deniz Haydaroğlu yüz yetmiş dördüncü gününde, Ilgın Güler yüz yirmi üçüncü gününde, Sevil Sevimli ise yüz on sekizinci gününde. Yine Almanya'da oturum haklarının gaspına karşı başlayan çadır direnişi iki yüz elli birinci haftasında. Türkiye haberlerine gelirsek sevgili seyirciler, S S S Yıldızlar Holding'e bağlı Doruk Madencilik'te işçiler açlık grevi direnişine başladılar. İşçilerin aileleri ise holding binası önünde patronlardan hesap soruyor. Kırklareli'de sağanak sonrası oluşan selde yaşamını yitirenlerin sayısı altıya çıktı. Kayıp olarak aranan emekli öğretmen Ba-, Ahmet Baki Şimşek'in cansız bedenine ulaşılmasının ardından bölgedeki arama kurtarma faaliyetleri de sonlandı. Dünya haberlerine gelirsek sevgili seyirciler, Almanya'da hukuk ırkçı ve faşistlere göre işliyor. A F D'ye yakınlığıyla bilinen Cumhuriyet Başsavcısı F'nin şüpheli Nazilerin hedefi olarak izlenmesi söz konusu olduğunda birçok kez mahkeme kararı çıkarmadığı ortaya çıktı. Fakat Almanya'da yaşayan Türkiye'li devrimciler ise ırkçılığa karşı konserler düzenledikleri için, antifaşist oldukları için, anti-emperyalist oldukları için bugün tutsaklardır. Yine Almanya'daki ırkçı parti A F D bugün genel kurul için Berlin'de mülteci evlerine hayır duyurusunu yaptı. İktidar partisi S P D ve C D U buna en uzun konuşma süresine sahip prime time'da izin vermeye karar verdi. Evet sevgili seyirciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.